Telefon burada dedin sen değil mi?
Arkadaşlar bir şey yok.
Şimdi olay yeri bir inceleme yapalım da. Araştırma yapmadan.
Nasıl bari?
Ama
Ameliyatta, ameliyatta. Ameliyatta. Siz olay kimse yok. Kız tek miydi burada? Siz geç buldunuz bunu. Geç buldunuz, olay orada.
amca geç sen. Hiçbir yere dokunmadan geç.
Yani sizin bu evde kimse yoktu, doğru mu? He Ercan abi. Evde kimse yokmuş, geç bulunmuş yani. Ne zaman yapıldı olay, ne zaman?
Çocuk kötü mü?
Ameliyatta şimdi.
Ameliyata girmiş değil mi?
Siz burada mı buldunuz?
Bu cam kırık mıydı önceden? Yine kırıldı. Dışarıdan ateş etmiş olabilir mi?
İçeriden mi? Bu şeyle abi, bunun çarpmayla kırılmış ya bu.
Celal. Telefonla arayacağım seni.
Başka bir kan yok mu?
Söyledim çocuğa. Geliyorum, geliyorum. Abi cinayet
Arkadaşlar görüntü aldıysanız bir ayrılalım. Şu an için orada bir şey yok zaten.
Cinayet abi, cinayet. Geliyorum abi ben. Geliyorum abi.